Beyler, FNAF bir Part üç ile karşınızdayım. Continue dedim. İkinci gecedeyiz. Bu biraz daha, bu bölüm zor diyorlar.
Uh, hello? Hello? Well, if you're hearing this and you made it to day two, uh, congrats. Uh, I, I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses. Uh, it might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place, you know. Uh, interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage very often. I've heard he becomes a lot more active in the dark, though, so hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right? Uh, I also want to emphasize the importance of using your door lights. Uh, there are blind spots in your camera views, and those blind spots happen to be right outside your doors.
Evet, bu arada bir tane adam gördüm ben.
So if, if you can't find something or someone on your cameras, uh, be sure to check the door light.
Ama adamların ismini bilmiyorum F N A F'taki. Şuradaki salonda gördüm.
Uh, you might only have a few seconds to react.
Bakın tam şuradaydı.
Uh, not that you would be in any danger, of course. Uh, I'm not implying that.
Yani geliyorlar yavaş yavaş.
Uh, also, uh, check on the curtain in Pirate Cove from time to time. The character in there seems unique in that he becomes more active if the cameras remain off for long periods of time.
Işıklar gitti. Güvenlik kameraları bozuldu.
I guess he doesn't like being watched. I don't know. Uh, anyway, I'm sure you have everything under control. Uh, talk to you soon.
Kameralar gitti az önce burada. Burada biri var. Abi bir dakika. Ee, fazla ışık yakma tamam.
Yok abi, göremedim ama gece iki oldu yani. Bir hareketlenmeler olması lazımdı. Biliyorsun ananı babanı avradını. Bir dakika, gitti mi? Hayır, gitmedi, orada orada, hayır orada. Ne dedim? Ne dedim? Bir hareketlilik var dedim abi. Bir hareketlilik var dedim. Ananı avradını. Gelmiş bak, yine gelmiş ya. Şarj gidiyor, şarj gidiyor. Yok abi, ben hiç e, halüsinasyon falan görmedim. E, öyle şeyler yaşanıyormuş. Adam halüsinasyon görüyormuş. Ben neden görmedim oğlum o halüsinasyonları? Millete ananı avradını bak, geliyor geliyor. <laughs> Aklım çıktı ulan, öyle jumpscare mi atılır lan? Aklım çıktı vallahi ya. Oğlum vallahi geliyor, yakındı öyle jumpscare ya, yakındı yani. Game over diyor. Her şey gitti yani. Eğer e, serinin e, devamını istiyorsanız ki ben bunu büyük ihtimal devam ettireceğim. Bayağı da sevdiğim bir seri oldu. E, FNAF biri e, bitirene kadar, illetini çıkarana kadar ben bu kanalda FNAF serisine devam edeceğim. E, belki FNAF ikiye falan atarız ama FNAF bir bence güzel. E, belki PlayStation açıktığı zaman PlayStation oynayabilirim FNAF'ı. Bilmiyorum PlayStation'da var mı bilmiyorum ama varsa oynayabilirim. Ee, Xbox'ta vardı herhalde FNAF. Ee, Xbox'ta varsa PlayStation'da da vardır.
Hello Neighbor videosu çekeceğim ileride inşallah. Ee, yani kanalın eski tadı geliyor yani. Eskiden benim kanalımın eskileri bilir belki. Ben e, kamerayı açıp e, böyle mobil oyunlar oynardım. E, Bad Parenting falan videoları çekmiştim ama onlar gitti kanalda. E, kanalım ban yediği için. Belki de Bad Parenting'i tekrar çekebilirim. Bad Parenting'i oynayıp e, kafayı yiyen çok fazla insan var. E, neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Ben bugün üç video mu atmış oldum lan? Herhalde öyle. E, dün bir video attım FNAF'la ilgili. Bugün de bir tane FNAF videosu attım, part iki. Bu da part üç abi. Bugün iki video atmış oldum. Helal lan bana. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. yedi dakikalık part üçüm sizlerle. Öptüm.